Siyasal İslamcılar Ayasofya açılışından cesaretle çıtayı yükseltti. Şimdi hilafet ilan edilmesini istiyorlar. Olur mu? Benim cevabım basit. Biz izin verirsek olur. Biz derken Türkiye'nin demokrasiye bağlı, laikliğe inanan, din ilkelerinin hayatımıza yön vermesini istemeyen kesimini kastediyorum. Hiç de küçümsenmeyecek boyuttaki bu kesim dağınık ve sindirilmiş durumda. A K P de cüretini buradan alıyor zaten. Bugüne kadar yok artık bu da olmaz denilenlerin çoğu oldu. Taksim'e camiden seçim iptaline, Demirtaş'ın tutuklanmasından Kanal İstanbul'a, hatta Cumhuriyet'in kurucularına iki ayyaş denmesine kadar. Bu adımların her birinde Ayasofya örneğindekine benzer bir strateji izlendi. Önce fikir ortaya atılıp şimdi zamanı değil götürüsü getirisinden fazla dendi. Böylece tartışma açılıp kamuoyu hazırlandı. Muhalefetin ve dünyanın muhtemel tepkisi ölçüldü. En uygun zamanda da fiili durum yaratıldı. Evet, bunların bir kısmı seçim yatırımıydı, bir kısmı tabanı sağlam tutma çabasıydı, bir kısmı yaşanan ekonomik yıkım için bir örtüydü. Ama hepsi Cumhuriyet'ten intikam almaya dönük bir rövanş histerisinin, Türkiye'yi yeniden bir din devletine dönüştürme stratejisinin parçalarıydı. Adım adım battığımız bu karşı devrim batağında dip yok. Her bir adım daha beterini hazırlıyor çünkü. Ayasofya'da namaz Lozan'ın yıl dönümüne denk getiriliyor. Elde kılıç açılış yapan Diyanet İşleri Başkanı Atatürk'e hakaret ediyor. Biz o hakareti tartışırken başkanın oğlu dil devrimine sataşıyor. Hükümet İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye hazırlanıyor. Aynı anda Hilafet İsteriz kampanyası başlatılıyor. Laik Türkiye peş peşe yediği yumruklarla köşeye sıkıştırılmış bir boksör gibi son enerjisiyle kapanmış kendini korumaya çalışıyor. Daha da acısı, bunları tartışması ve bir savunma hattı yaratması beklenen C H P kurultayı susmayı tercih ediyor. on yıl önce laiklikten başka bir şey söylemiyorlar diye eleştirilen C H P bu kez de neredeyse laikliği savunmaya çekinir hale geliyor. Başa döneyim. Bu koşullar altında soru A K P bunu da yapar mı olmamalı artık. Soru biz nereye kadar izin vereceğiz ve olduğunda ne yapacağız olmalı.